Mezmur 143. Sıkıntılı günlerde dua. Davut'un mezmuru. Rabbim, dinle duamı, kulak ver yalvarışlarıma. Sadakatinle ve adaletinle cevap ver bana. Kulunla yargıya girme. Çünkü hiçbir insan haklı bulunmaz senin karşında. Düşman bana eziyet etti, beni yere çarptı ve ezdi. Soktu beni karanlıklara, çoktan ölmüş olanlar gibi. Soluğum tükeniyor içimde, yüreğim korkuya kapılıyor bağrımda. Eski günleri hatırlıyorum, kendi kendime tekrarlıyorum tüm yapıtlarını. Düşünüyorum ellerinin eseri üzerinde. Uzatıyorum ellerimi sana doğru. İşte ruhum kuru bir toprak gibi özlüyor seni. Çabuk cevap ver bana Rabbim. Soluğum kalmadı, çevirme benden yüzünü. Yoksa benzerim mezara inen ölülere. Sabahleyin hissettir bana iyiliğini, çünkü sana güveniyorum. Açıkla bana izlenecek yolu, çünkü ruhum yükseliyor sana doğru. Rabbim, kurtar beni düşmanlarımdan, bir sığınak arıyorum senin yanında. Öğret bana senin istediklerini yapmayı, çünkü benim Allah'ım sensin. Senin ruhun iyidir, doğru yola yöneltsin beni. Rabbim, canlandır beni adının hatırına. Adaletinle kurtar ruhumu sıkıntıdan. İyiliğinle yok et düşmanlarımı ve yık tüm bana eziyet edenleri. Çünkü ben senin kulunum.